Videomuzun konusu the present continuous tense, diğer adıyla the present progressive tense, yani şimdiki zaman olacak arkadaşlar. She is playing tennis now. Karşımızda şimdiki zamanla kurulmuş örnek bir cümle var arkadaşlar. Present continuous tense'in en önemli özelliği özneden sonra bir yardımcı fiil, öznenin karakterine göre bir yardımcı fiil, fiilin sonuna da ing takısının ekleniyor olması arkadaşlar. Bu ing takısı bizim Türkçedeki şimdiki zaman yor ekini karşılayan takı. Bununla beraber arkadaşlar diğer bir özellik de şimdiki zamanda sıklıkla ve çoğunlukla cümlenin sonunda şu anı, yani şimdiki zamanı temsil eden bir zaman zarfının kullanılması. Bu üç önemli özellik bütünlenerek present continuous tense'li cümleleri oluşturuyor. She is playing tennis now. O şu anda tenis oynuyor. Şimdi present continuous tense'te gramatik olarak cümle yapılarını inceleyelim arkadaşlar. Söylemiştik, I öznesiyle am yardımcı fiilini kullanıyoruz şimdiki zamanda continuous tense'te. You öznesiyle are, he, she, it üçüncü tekil şahıs öznelerle de is yardımcı fiilini kullanıyoruz. Ve arkadaşlar bütün çoğul öznelerle de are yardımcı fiilini kullanıyoruz. I am waiting, ben bekliyorum. You are waiting, sen bekliyorsun. He is waiting, o bekliyor. She is waiting, o bekliyor. It is waiting, cansızlar için ya da hayvanlar için. It is waiting, o bekliyor. We are waiting, biz bekliyoruz. You are waiting, siz bekliyorsunuz. They are waiting, onlar bekliyorlar. Ve arkadaşlar şimdiki zamanlı cümleleri olumsuz yaparken İngilizce'deki klasik not ekini yardımcı fiilin ardından kullanıyoruz. Ama hep söylüyoruz, insanlar dili kullanırken daha kolaya, daha pratiğe kaçış içerisindeler. Ve not olumsuzluk eki yardımcı fiille birleştirilebiliyor. Ancak I öznesine ait am yardımcı fiili hariç arkadaşlar. Am ile not'ı birleştiremiyoruz. Amn't diye bir kısa form yok. Sadece are not ve is not'ı birleştirerek yazabiliriz. You aren't waiting, sen beklemiyorsun. He isn't waiting, o beklemiyor. Son olarak da arkadaşlar soru cümlesinin gramatik özelliğine bakacağız. Present continuous tense Türkçe'de birebir karşılığı olan bir tense. O yüzden anlaması bizim için kolay. Çok kompleksif bir yapıya da sahip değil arkadaşlar. Çünkü Türkçe'de fiilin sonuna eklediğimiz ing eki Bizim Türkçe'de fiilin sonuna eklediğimiz yor ekini karşılayan ing eki İngilizce'de mevcut. Birebir bir eşleme neredeyse söz konusu. O yüzden biz Türklere kolay gelen bir tense, present continuous tense. Arkadaşlar, olumsuz yaparken not olumsuzluk ekini yardımcı fiile eklediğimizi söyledik. Ve soru yaparken de yardımcı fiili öznenin önüne getiriyoruz. Am I waiting? Ben bekliyor muyum? Are you waiting? Sen bekliyor musun? Is he waiting? O bekliyor mu? Şimdi arkadaşlar öğrendiğimiz kuralları örnek cümlelerle pekiştirelim. They are learning English. Onlar İngilizce öğreniyorlar. Bu cümleyi soru cümlesine çevirelim. O zaman yapmamız gereken işlem nedir? Are yardımcı fiilini öznenin önüne getiriyoruz. Are they learning English? Onlar İngilizce öğreniyorlar mı? Ve arkadaşlar yardımcı fiili öznenin önüne getirerek oluşturduğum soru cümlesinin de tipi yes no sorusudur. Yani mi'li mu'lu sorular, bunlara ancak yes ya da no şeklinde cevap verebiliyoruz. Are they learning English? Onlar İngilizce öğreniyorlar mı? Yes, they are learning English. Evet, onlar İngilizce öğreniyorlar. Kısa cevap vermek istersek de arkadaşlar yes they are deyip cümleyi sonlandırıyoruz. Olumsuz uzun cevaba bakalım. No, they aren't learning English. Hayır, onlar İngilizce öğrenmiyorlar. Kısa cevap vermek istersek no, they aren't deyip cümleyi orada sonlandırabiliriz. Diğer bir soru tipi arkadaşlar gene yes ya da no şeklinde cevap verilebilecek olumsuzun sorusu olabilir. Aren't they learning English? Onlar İngilizce öğrenmiyorlar mı? Arkadaşlar olumsuz sorulara da gene normal yes no soruları gibi cevap vermek mümkündür. Yani öğreniyorlarsa yes they are, öğrenmiyorlarsa da no they aren't şeklinde soruyu cevaplamak mümkün. Ve diğer bir soru tarzı da WH soru sözcükleriyle sorulmuş özel bilgi isteyen sorular. Özel bilgi isteyen sorularımızı arkadaşlar soru sözcüklerini yardımcı fiilden de önceye, yani cümlenin en başına getirerek soruyoruz. Yes no sorularında yardımcı fiili öznenin önüne getirmek yeterliydi. Bilgi isteyen sorularda WH soru sözcüklü sorularda yardımcı fiilin de önüne WH soru sözcüğünü getiriyoruz. What are they learning? Ne öğreniyor onlar? They are learning English.
Şimdi gramer yapısını inceledikten sonra present continuous tense'in kullanım fonksiyonlarına bakalım arkadaşlar. Yani biz present continuous tense'i hangi amaçla, neleri ifade etmek için kullanıyoruz? Birinci fonksiyon, en yaygın olan fonksiyon, şu anda, yani içinde bulunduğumuz anda gerçekleşiyor olan eylemleri anlatmak için kullanılır. Konuşma anında oluyor olan işlerden bahsetmek için kullanılır arkadaşlar. The children are playing in the garden now. Çocuklar şu anda bahçede oynuyorlar. Benim bu cümleyi kurduğum esnada tam da şu anda bu işi yapıyorlar. Arkadaşlar, now, şu an, şimdi zaman zarfı present continuous tense'in en karakteristik zaman zarflarından. Bununla birlikte now'a ilaveten at the moment, şu anda, at present da şu anda demek ya da currently, şu an itibarıyla gibi şu ana vurgu yapan zaman zarflarının tümünü şimdiki zamanda, yani present continuous tense'te cümlede görmek mümkün arkadaşlar. Zaman zarflarının cümledeki yeri normalde cümlenin en sonunda ama bir zaman zarfını zamanı ne kadar vurgulamak istersek cümlede o kadar başa doğru getirebiliriz. Yani now cümlenin en başında da olabilirdi. Now deyip virgül atıp the children are playing in the garden. Şimdi çocuklar bahçede oynuyorlar şeklinde de cümleyi kurmak mümkündü. İkinci bir fonksiyona bakalım. Şimdi birinci fonksiyonda tam şu anda oluyor olan eylemlerden bahsederken kullandığımızı söyledik şimdiki zamanı. İkinci fonksiyon olarak da şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şu sıralarda gerçekleşmekte olan geçici eylemlerden bahsetmek için kullanılır. Yani tam da şu anda konuşmanın yapıldığı anda eylemin yapılıyor olması şart değildir. Ama şu sıralarda devam etmekte olan geçici bir durum söz konusudur. Bunu da present continuous tense ile ifade ediyoruz. We are painting the house these days. Şu günlerde, bugünlerde evi boyuyoruz, badana yapıyoruz. Sokakta karşılaştım arkadaşımla, ne yapıyorsun, ne var ne yok dedi. What's up dedi. Ben de we are painting the house these days. Şu günlerde, bugünlerde evi boyuyoruz diyorum. Şu an sokaktayım, arkadaşımla konuşuyorum. Şu an evi boyamıyorum ama fark etmez, ben bugünlerde, şu sıralarda bunu yapıyorum. Diğer bir örnek cümle, I am taking my exams this week. Bu hafta sınavlarımı oluyorum. Bu hafta sınav haftası. Gene arkadaşlar tam şu an konuşmanın yapıldığı anda sınavın olması şart değildir. Ve bu fonksiyonuyla cümle kurarken present continuous'un these days bugünlerde, nowadays gene bugünlerde, this week bu hafta, for a few days birkaç gün için gibi ifadeleri, zaman zarflarını kullanmak mümkündür. Ve bu fonksiyonda birebir Türkçe'de karşılığı vardır. Biz Türkçe'de de şimdiki zamanı aynı tarzda kullanıyoruz arkadaşlar.
Diğer bir kullanım fonksiyonu da şimdiki zamanın kesinleşmiş planlardan bahsederken anlam kaymasına uğrayarak gelecek zaman için kullanılmasıdır arkadaşlar. She is flying to New York this weekend. Bu hafta sonu New York'a uçuyor. Bunun anlamı aslında New York'a uçacak demek. Bu şimdiki zamanın gelecek için kullanımı. Bunu niçin yapıyoruz? Ortada kesinleşmiş bir plan söz konusu, kesinlik söz konusu ve bu fonksiyonun da gene Türkçe'de birebir karşılığı var. Ya da diğer bir örnek cümle, we are having a party tonight. Bu gece bir parti veriyoruz. Söylenmek istenen şey aslında henüz gece olmadı. Bu gece bir parti vereceğiz demek arkadaşlar. Şimdiki zamanın gelecek için kullanımı. Üçüncü fonksiyon. Ve bu fonksiyonuyla da this summer, bu yaz, örneğin we are going to Fethiye this summer. Bu yaz Fethiye'ye gidiyoruz. Ya da we are visiting our grandparents tonight. Bu gece büyük anne babamızı ziyaret ediyoruz. Örneklerinde olduğu gibi this summer, bu yaz, bu gece ya da bu hafta sonu ve buna benzer ifadelerle bu anlam verecek diğer zaman ifadeleriyle kullanmak mümkün. Ve arkadaşlar bir fonksiyon daha var. Always, always zaman zarfını biz genellikle geniş zamanla birlikte kullanmaya alışığız. Çoğunlukla da geniş zaman öğretilirken simple present tense hep sıklık zarflarına vurgu yapılır. Ama arkadaşlar always her zaman anlamına gelmesine rağmen always'i şimdiki zamanda da kullanmak mümkündür. Ama always'in burada cümleye kattığı özel bir anlam var. O da sitem ya da şikayet anlamı. Sitem ya da şikayet içeren cümleler kurmak amacıyla present continuous always zaman zarfı ile birlikte de kullanılır. You are always interrupting me. Interrupt sözünü kesmek, sürekli sözümü kesiyorsun diyor arkadaş. Şikayette bulunuyor. She is always telling lies. O her zaman yalan söylüyor. Burada da arkadaşlar bir sitem söz konusu ve bu tarz kullanımda gene Türkçe'de birebir mevcut diyoruz. Arkadaşlar present continuous tense'te, diğer ifadeyle present progressive tense'te dikkat edilmesi gereken bir durum söz konusu. O da İngilizce'de bazı fiiller var ki bunları ing takısıyla, ing takısıyla kullanmak mümkün değil. Bu bir başka videomuzun konusu olacak. Ama şöyle örnekler verebiliriz. Örneğin want istemek, love sevmek, hate nefret etmek fiilleri. Bunlar fiil anlamı itibarıyla şimdiki zaman ing takısını alamayan fiiller. Dediğim gibi bunun nedenini bir başka videoda izah edeceğiz. Stative verbs diyoruz bunlara, ing alamayan fiiller. Peki ben şimdiki zamanı anlatmak istiyorsam, şu an için bir cümle kuracaksam ama fiilim ing alamıyorsa ne yapacağım?
Arkadaşlar, ben şu an için bile olsa böyle bir durumda geniş zamanlı, gramatik olarak geniş zamanlı bir cümle kuracağım ama anlam şu anı içerecek. I want to drink something cold. Soğuk bir şey içmek istiyorum. Şu an istiyorum ama I am wanting diyemiyoruz arkadaşlar. She loves you. O seni seviyor. She is loving yok arkadaşlar. He hates football. O futboldan nefret eder. He is hating football diye bir cümlede kuramıyoruz. Demek ki ing almayan bir fiili geniş zamanda kullanmamız gerektiğinde o fiille geniş zamanlı cümle kuracağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.